Herkese selamlar dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da en iyi 3 parmak ayarlarını göstereceğim dostlarım. Bu en iyi kelimesi tabii ki de benim kendi görüşüm. Fakat ayarları gösterdiğimde sizler de bana katılacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü zaten 3 parmakta çok fazla bir kombinasyon yok. Genel olarak çoğu kişinin kullandığı ayarı göstereceğim size. Ve sizler de bu ayarı kullanarak 3 parmağa geçişinizi yapabilirsiniz dostlarım. Fakat videoya geçmeden önce sizden ufacık bir isteğim var. Aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp beğenirseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten çok fazla desteklemiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle dostlar ayarlara gireyim, ben göstereyim size ayarları. Şöyle bir dezavantajımız var şu anda bu videoda. Ayarların kodunu veremiyorum maalesef. Çünkü daha öncesinde kendi ayarlarımı paylaştığım videomda ayar kodu vermiştim. O yüzden bu videoda ayar yok. Haberiniz olsun. Yani ayar kodu yok daha doğrusu. Ayarlar bu şekilde zaten basit. Hani lütfen yorumlarda ayar kodu falan istemeyin çünkü veremiyorum. Ayarlar bu şekilde görüyorsunuz zaten parlaklıklarını yükselttim ben butonların. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Zaten basit dostlar. Bu ayar kodu geldiğinde herkes bir üşengeç olmuş. Çok da zor olduğunu düşünmüyorum ayarları yapmanın ki zaten ben size kodu versem de siz hemen hemen bütün ayarların butonların yerlerini ufak tefek değiştirmeniz gerekecek. Her türlü uğraşacaksınız yani. Bari baştan kendiniz yapın, uğraşın. Uğraştığınız şeyler gerçekten her zaman daha güzel olacaktır. Olduğu gibi kopyalamak her zaman en iyi vermiyor maalesef. Her neyse dostlarım, şimdi 3 parmağı oynarken nasıl oynayacağınızdan bahsedelim. Sol üstte gördüğünüz gibi ateş etme butonu var. Bu ateş etme butonunu sol işaret parmağınızla kullanıyorsunuz. Sağ işaret parmağınız boşta zaten. İki baş parmağınızla da bir parmağınızı joystick'e, biriyle de ekranda eğimi alıyorsunuz. Eğil kalk yapıyorsunuz. Pikliyorsunuz. Unutmadan bir şey daha göstereyim. Temel kontroller kısmına giriş yaptığımızda dürbün modu basılı tutta. Daha sonra aşağı ince bakıyorum şu an ne olabilir diye. Dikiz ateşiniz açık, eğilme modu basılı tutta. Bu arada dürbün modu dokunda, yanlış söylemiş olmayayım. Dürbün modunu dokun alıyorsunuz. Benim şu an basılı tuta kalsın. Unuturum ben şimdi. Kendi ayarımda basılı tuta çünkü. Ve eğilme modu, yani şu piklemeler var ya, bunu basılı tut alıyorsunuz. Ve aynı zamanda bir şey daha aktif etmeniz lazım. Eğil dürbün aç var ya, bunu aktif etmeniz lazım. Çünkü 3 parmak oynadığınız için dürbünü açmak için ekstra bir parmağınız yok. Bu eğilir eğilmez dürbünü açmazsa siz bir daha eğilip üstüne dürbün açamazsınız. Onu yapmanız için eğilme modunu dokuna almanız lazım. O zaman da daha da karışık olur. Hem eğilmeye basacaksınız hem dürbünü açmaya basacaksınız. Size sıkıntı yaratır. O yüzden en iyisi eğil dürbün açı açıyorsunuz. Eğilmeyi basılı tuta alıyorsunuz. İsterseniz dokunu alabilirsiniz. Bakın kesinlikle böyle bir sınırlama yok ama benim tavsiyem basılı tuta kalsın. Her zaman daha hızlı piklersiniz. Şöyle bakın.
Her zaman daha hızlı oluyordur. O yüzden benim tavsiyem basılı tutun. Eğilme modu basılı tutta olacak ve dürbün modu dokunda olacak. Dediğim gibi benim şu an dokunda değil ama siz dokuna alacaksınız. Bu şekilde galiba vermem gereken bir ayar kalmadı. Şu anda söylemem gereken bir şey de kalmadı. Hassasiyetleri soranlarınız olacaktır. Hassasiyetlerimin olduğu gibi kopyalayabilirsiniz jiroskopla oynuyorsanız. Zaten hassasiyetlerin ben kodunu vereceğim açıklama kısmına. Ayarın kodu yok fakat hassasiyetlerin kodunu ben açıklama kısmına koymuş olacağım muhtemelen. Oradan görürsünüz. Açıklamada yoksa yorumlara bakarsınız. Yorumlara illaki sabitlediğim yoruma koymuşumdur ben hassasiyetleri. Bugünlük herhalde bu kadar dostlarım. Daha da bir şey kaldığını düşünmüyorum. Umarım sizler için yararlı ve keyifli bir video olmuştur. Aklınıza takılan bir soru olursa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de hepsini cevaplıyorum zaten. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.